Şimdi en alta talaşımızı döküyoruz. Dök talaşını, dök, dök, korkma, dök biraz daha. Evet, karşıya bakma, kameraya bakma. Tamam. Dök. Bu şekilde talaşımızı döktük. Biraz daha. Tamam, dök kızım, dök güzel.
Yukarıdan atarak. Ha, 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 aferin. At.
Hadi bir tane eldiven tak. <clears throat> Elinle bu çok küçük oluyor.
Aynen.
Bunu al şunu.
Biz bu sürece Harezmi eğitim modeli ile ilgili eğitim alarak başladık. İlk önce bununla ilgili bir haftalık bir eğitim aldık. Daha sonra okulumuzda öğrencilerimizle birlikte bir Harezmi ekibi oluşturduk. 2, 3 ve 4. sınıflarımızdan oluşan. Bu öğrencilerimizle ilk önce bir problem belirledik. Çevremizdeki problemleri baz alarak en çok karşılaştığımız problemlerden biri çöplerdi. Çevre kirliliğiydi yani. Bunun üzerinden devam ettik. Ve sonucunda katı gıda atıkları ile ilgili çok fazla çalışma yapılmadığını, Karadeniz bölgesinin bu konuda eksik olduğunu gördük.
En son talaşımızı dökeceğiz. Şeyi nerede?
Aynen bastıralım. Ve katı gıda atıklarıyla sürecimize başladık. Öğrencilerimiz evlerinde biriktirdikleri katı gıda atıklarını okula getirdiler. Okulda görmüş olduğunuz bokashi kompostlarını oluşturduk. Kovalarımız dolduktan sonra onları dinlenmeye aldık. Sularını boşalttık kötü koku olmaması için. 2 hafta kadar beklettikten sonra Görele Belediyesi İşbirliği ile Görele Anadolu Lisesi bahçesinde bize ayrılmış olan kısımda onları gömdük toprağa. Ve yine bir aylık bir bekleme sürecimizin sonunda organik bir gübre elde ettik. Yani kimyasalların olmadığı tamamen tertemiz bir gübre. Bu gübreyi de orada yine Harezmi eğitim modelini uygulayan arkadaşlarımız var Görele Anadolu Lisesi'nde. Onlar sebze tarımı yapıyorlardı. Şimdi bizim gübremizi alıp kendi sebzelerini yetiştirirken kullanıyorlar. Biz de süreci gözlemliyoruz. Bu Haziran'da sürecimiz sona erecek.
Kabuğu, ceviz kabuğu vardı şurada.
Evet, Mehmet Salih.
Birçoğumuz kompost nedir bilmiyorduk. Çocuklarımız araştırdı. Neler komposta uygun, neler değil, atıkları nasıl ayrıştırabiliriz? Bununla ilgili bayağı bilgi sahibi olduk. 3 tane daha sınıf öğretmeni arkadaşımla birlikte bir ekip olduk biz. Ve hep birlikte çalıştık Kasım ayından itibaren. Seneye ile ilgili ne hedeflerimiz var onu da söyleyeyim. Bu konuyla ilgili Erasmus projesi yazdık. Şimdi onunla ilgili bir sonuç bekliyoruz. Ve seneye yine ilçemizde de bunu yaymak için, yani kompost nedir, okullarda kompost nasıl yapabiliriz, çöplerimizi nasıl azaltabiliriz? Bununla ilgili bir eTwinning projesi yapmayı düşünüyoruz. Kısa vadede hedeflerimiz şimdilik bunlar.
Öğrencilerimiz daha çevreye karşı duyarlı, çevre bilincine sahip öğrenciler oldular. Yani her şeyi çöpe atıyorlardı. Artık hiçbir şeyi atmıyorlar, ayrıştırıyorlar. Evde anne babalarını uyarıyorlar. Bu çöpe atılmaz anne, bu çöpe atılmaz baba. Bunu kompost için ayıralım şeklinde. Tabii ki sürdürülebilir bir gelecek için çocuklarımızın böyle bir şey öğrenmeleri, yani gelecek nesiller için de çok iyi bir şey tabii ki. Yani en büyük katkısı bu, sürdürülebilir bir gelecek için çevre bilincine sahip olmak.
Burada yaptığımız bokashi kompostu. Bu kompost katı gıda atıkları ve kepek ile karıştırdığımız ve yaptığımız bir şey. Bunu gömdüğümüzde organik bir gübre yapıyoruz biz. Bu gübre de çok sağlıklıdır.
Daha önce bilmiyordum. Harizmi'ye katılmadan önce bilmiyordum. Katılınca öğrendim.